Soru bir. Saç boyaları ve jöleler ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Jöleler saç derisinin hava almasını engelleyerek saç dökülmesine neden olur. Doğru. Saç boyalarının bazılarında kanserojen etkisi olan pigmentler bulunmaktadır. Doğru. Saç boyaları sinüzit ve migrene neden olur. Doğru. Doğru cevabımız E seçeneği. İkinci soru, deterjanlarla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Sert sulardaki etkisi sabuna göre daha fazladır. Doğru. Çevre kirlenmesine etkisi sabundan fazladır. Bu ifade de doğrudur. Petrol türevidir. Kaynağı bitkisel ve hayvansal yağlardır. Yanlış. Petrol türevi demiştik. Doğru cevabımız C seçeneği. Üçüncü soru. Bize sabun ve su molekülünü vermiş. Yukarıdaki şekilde sabunun kiri temizlemesi ile ilgili şematik gösterim verilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Sabunun hidrofob kısmı Y ile gösterilmiştir. Hidrofob kısmı kire, hidrofil kısmı suya tutunacak. Bu ifade doğrudur. X kısmı ise kire ifade eder. Ee, X kısmı kirdir. Kire e, Y'nin sabunun hidrofob kısmı tutulmuştur. Hidrofil suyu seven kısım ise suya tutulmuştur. Bu ifade yanlıştır. Kir su kullanılarak temizlenemez. Kir su kullanılarak temizlenemez. Bu ifade doğrudur. Kiri tutan kısım hidrofob kısımdır. Doğru cevabımız C şıkkı. Dördüncü soru. Merhem ve krem ile ilgili yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Yarı katı ilaçlardır. Doğru. Su içerisinde etken maddeler çözülerek hazırlanmıştır. Bu ifade yanlıştır. Cilde sürülerek kullanılır. Doğru. Doğru cevabımız bir, üç C seçeneği. Beşinci soru. Yukarıdaki dallanmış ağaç modeline göre etkinliği hatasız olarak doğru ise D, yanlış ise Y şeklinde bitiren bir öğrenci hangi çıkışa ulaşır? Kozmetik maddelerin son kullanılma tarihine dikkat edilmelidir. Bu ifade doğrudur. Kozmetiklerin kanserojen etkisi olabilir. Doğru. Saç boyaları saçta bulunan proteinlere tutunarak saçın rengini değiştirir. Doğru. Doğru çıkışımız bir A seçeneği olacak. Altıncı soru. Plastik şişelerin cam şişelerin yerini almasının nedeni yargılardan hangileri olabilir? Ekonomik olması doğru. Çevre dostu değildir plastikler, cam da çevre dostudur. Darbelere karşı esnek olması da doğru. Doğru cevabımız bir, üç D seçeneği.
Yedinci sorum, deterjanların sabunların yerine tercih edilmesinin nedenlerinden biri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Ucuz olması değil, çevreyi daha az kirletmesi, deterjan daha çok kirletir, sert suda ve soğuk ortamda daha etkili olması diyebiliriz. Çünkü deterjanlar sert suda, soğuk ortamda daha iyi temizlik sağlar. Ee, sabunda ise çökelek oluşur sert sularda. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Sekizinci soru, yukarıdaki kaptaki sulu çözeltide belirtilen anyonun bulunduğu biliniyor. Buna göre çözelti ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Katyon olarak sadece sodyum varsa çözelti çamaşır suyudur. Doğru. Katyon olarak kalsiyum artı iki varsa mikrop öldürücü özelliktedir. Doğru. Renk açıcı özelliği vardır. Bu ifa- klorat olduğu için bu ifade de doğru. Doğru cevabımız E seçeneği. Dokuzuncu soru. Yukarıdakilerden hangileri katı haldeki ilaçlardandır? Tablet katı haldedir, fitil katı haldedir, pomat krem formatındadır, yağlı kremdir. Doğru cevabımız B seçeneği. Onuncu soru. Bize bir tepkime vermiş. X bileşiği vinil klorürdür demiş. Şimdi oluşturduğunda C iki H üç kloru oluşturmuş. İlk durumda da buradaki bağ kopmuş, şu şekilde oluşmuş. Peki X bileşiği vinil klorürdür. Doğru. N büyük, N binden büyükse polivinil klorürdür. Polimerdir. Bu ifade de doğrudur. X bileşiği doymamış hidrokarbondur. Hidrokarbon demek sadece hidrojen karbondan oluşması demek. Burada klor vardır. Bu ifade yanlıştır. Doğru cevabımız bir ve iki C şıkkı. on birinci soru. Tepkimesine göre yargılardan hangileri doğrudur? X bileşiği etilendir. C iki H dört doğru. N binden büyükse Y polietilendir. Yani polimerdir. Bu da doğru. X bileşiği doymamış hidrokarbondur. Hidrojen ve karbondan oluşmuştur. Bu ifade de doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneği. on ikinci soru. Aşağıdaki katkı maddelerinden hangisi deterjanların bol miktarda kalsiyum, magnezyum içeren sulardaki temizleme etkisinin sabuna göre daha iyi olmasını sağlar? Burada sertlik içeren iyonlardır bunlar. Sertlik, e, suda sertliği meydana getirir. Bu iyonlardaki sertliği giderirsek eğer daha iyi olur, daha iyi temizlemesini sağlar. Doğru cevabımız D seçeneği.
on üçüncü soru. Yukarıdaki tekstil üretimi sırasında kullanılan polimerleri verilen ürünlerden hangileri sağlığa zararlıdır? Elyaf sağlığa zararlıdır, polyester sağlığa zararlıdır, polivinil klorür sağlığa zararlıdır. Doğru cevabımız E seçeneği. on dördüncü soru. Çamaşır suyu ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Yüzey aktif madde içerir. Yanlış. Asidik maddeler ile karıştırıldığında zehirli gaz çıkışına neden olur. Bu ifade doğru. Klor gazı çıkarıyordu. Çamaşırların beyaz, lekesiz ve hijyenik olmasını sağlar. Bu ifade de doğrudur. Doğru cevabımız iki ve üç D seçeneği. on beşinci soru. Hazır gıdalara katkı maddesi konulması amaçlarından hangileri için yapılır? Katkı maddelerinde kıvam ayarlamak, raf ömrünü uzatmak ve çekici görünüm sağlamak için katkı maddesi kullanılır hazır gıdalarda. Doğru cevabımız E seçeneği. on altıncı soru. Yağlarla ilgili olarak yargılardan hangileri doğrudur? Hayvansal ya da bitkisel olabilir. Doğru. Yağ asitlerinin gliserol yaptıkları esterlerdir. Ester yapısıdır. Doğru. Gıda, kozmetik ve ilaç sanayinde kullanılır. Bu ifade de doğrudur. Doğru cevabımız A seçeneği. on yedinci soru. Margarinlerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Bitkisel rafine yağların su, süt tozu, emülgatör gibi maddelerle karışımıyla elde edilir. Doğru. Bitkisel veya hayvansal olabilir margarinler. Bu ifade de doğrudur. Kolesterol içermezler. Bu ifade de doğru. Doğru cevabımız E seçeneğidir. on sekizinci soru. Yanda modeli verilen misal ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A ile gösterilen kısım H iki O molekülleri ile sarılır. Ee, kiri şöyle yapabiliriz. Kir kısmında uç kısma su tutunur. Su tutunacağı için bu ifade doğrudur. A seçeneği. Su veya deterjanın kiri sarması ile oluşur. Evet, kiri deterjan sardığında bu, bu şekil oluşacak. A ile gösterilen deterjan veya sabunun hidrofil kısmıdır. Yani suya tutunacak kısmıdır. Evet, bu ifade de doğru. B ile gösterilen deterjan veya sabunun hidrofob kısmıdır. Hidrofob kısım kire tutunacaktı. Bu ifade de doğru. C ile gösterilen kısım su değil kir olmalıydı. Doğru cevabımız E seçeneği.
on dokuzuncu soru. Teknolojilerin gelişmesi, artan nüfus ve zaman kısıtlılığı nedeniyle insanoğlu doğal gıdalar yerine hazır gıdalara yönelmiştir. Hazır gıdaların yanında mutlaka patates kızartması olur. Genellikle yoğun iş yerlerinde defalarca aynı yağda patates kızartılır. Buna göre yağların sürekli yüksek sıcaklıkta kullanılmasının sakıncaları ifadelerinden hangileriyle açıklanabilir? Yağın kimyasal yapısının değişmesine neden olur, açıklanır. Yağın yanarak zehirli hale gelmesine neden olur. Bu ifade de doğrudur. Oksijen ile tepkimeye girerek zararlı yan ürünlerin oluşmasına neden olur. Bu ifade de doğrudur. Defalarca bir kullanılan yağda defalarca patates kızartılmaz. Yağ çok yüksek sıcaklıklara da getirilmemelidir. Doğru cevabımız E seçeneği. Soru yirmi. Yukarıda verilen yağ türü ve özellikleri eşleştirmelerinden hangisi aşağıda doğru verilmiştir? Mısır özü yağı kandaki kolesterol seviyesini düşürmeye yardımcıdır. Şöyle eşleştirdik. Ayçiçek yağı yapısında bol miktarda doymamış yağ asitleri içerir. A ile eşleştirdim. Fındık yağı yağlar içerisinde en düşük donma ve en yüksek yanma derecesine sahiptir. O da C ile eşleşti. Doğru cevabımız B seçeneği.